Bir de depreme karşı bir dua var. O dua da tabi sahih hadis. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabah akşam o kelimeleri söylemeden uyumazdı, uyanmazdı. Mutlaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her sabah akşam hiç terk etmediği bir dua. Hiç terk etmediği. Çünkü öbürlerinde onun dualarının haddi hesabı yok. Her anda bütün duaları aynı anda okuyor diyemeyiz. Ama her sabah akşam bunu okumadan akşamlamadı, sabahlamadı. Orada da afiyet duası. Allahümme neselükel afiyeti fid dünya vel ahire. Bu Ezkar'ın ikinci cildinde. Çok da izahları var. Afiyetin manaları var. Afiyet, belasızlık, belasızlık. Bir anda bir bela geliyor. Ha şimdi ölmedin, canı kurtardın ama evine giremiyorsun. Su bulamıyorsun, ekmek bulamıyorsun, tuvalet bulamıyorsun. Yani demek ki işte yaşamak illaki afiyet değil. Afiyetle yaşamak yani. Afiyetle yaşamak. Onun için e, bu dua terk edilmez. Dünya ahirette Allah'tan istenecek şeylerin en büyük afiyettir. Yani belaya düşmemek. Beterin beteri var diyorsun. Bundan beteri mi var diyor. Bundan beteri mi var mı görüyor ondan sonra. Afiyet istesen daha iyiydi. Bundan beteri olur mu demek laf mı?